Selamun aleyküm güzel ülkemin insanları. Aracınıza şunu yapmazsanız eğer debriyaj değiştirdim demeyin. Çünkü bu yapılmadığı zaman, debriyajı değiştirdiğiniz zaman kalkışta sirkelemeler, vitese geçirirken zorlamalar, şunlar bunlar. Debriyaj değişirken neler yapılmalı bir görelim. Kangoo 1.5 DC'yi 5 ileri aracımızın şanzımanını söktük arkadaşlar. Debriyaj alt merkezini değiştireceğiz. Şuranın bir temizliğini yapacağız. Ve debriyaj balatasının perçimi tamamen bitmiş arkadaşlar. Göstereyim şöyle. Perçimleri değiyor. Neyi yapmazsak dedik arkadaşlar. Bu volandın yüzeyi taşlanmazsa eğer bu aracın debriyajını değiştirmeniz boş arkadaşlar. Dikkat ederseniz hem bura taşlanmış hem de baskının ayaklarının takıldığı yer taşlanmış. Ne olmuş arkadaşlar? Ben söylemeyeceğim. Siz altlara yorumuna yazacaksınız. Yine de söylüyorum. Hacı Bekir lokumu gibi pırıl pırıl tertemiz taşlanmış ve debriyajın yenisini takacağız arkadaşlar. 5 ileri araçlarda iki çeşit debriyaj alt merkezi çıkıyor. Bir çift sekmanlı, yani şuradaki sekmanı görüyorsunuz. Şöyle. Bir de çift sekman yerine sadece tek sekman koyulmuş. O arkadaşlar. Valeo Kangoo'ların orijinal debriyaj seti arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Şişmiş bir poşet koymuşlar ki taşıma esnasında herhangi bir sıkıntı yaşanmasın diye. Valeo ama arkadaşlar kutusunda Opar yazıyor. Opar Valeo'ya seri üretim yaptırmış ve satıyor arkadaşlar. Peki volandımızı taşıdık. Baskı balatamızın eskilerini alt merkezi söktük. Yenilerini taktık. Sorun bitiyor mu? Bitmiyor arkadaşlar. Pazarlamacı gibi konuştum ya. Vallahi. Aracın üzerinde 100 bin, 120 bin kilometre gitmiş. Katranlaşmış. Şöyle göstereyim. Talaşları göstereceğim size. Durun. Evet. Talaşları görüyor musunuz? Resmen talaş olmuş. Bu yağı değiştirmezseniz arkadaşlar kalınlaşmış. Artık özelliğini, kayganlaştırıcını yitirmiş. Şanzıman yağını değiştirmezseniz debriyaj değiştirdim demeyin bana. Çünkü vites senkron 5'leri aralara girip vites değiştirirken kalın yağın içinde çok zor değiştirir. Hele hele arkadaşlar şu anda kış sezonundayız. Aracın şanzıman yağı bir nebze olsun daha fazla kalınlaşır.
75-80 full sentetik şanzıman yağı koyarsanız daha güzel olur. Görüyor musunuz? Baskının yüzeyi yanmış. Aynı şekilde bunun yüzeyi de yanmıştı. Yanmış bir yüzeye yeni bir debriyaj takılmaz arkadaşlar. Ama şimdi debriyaj baskısının yenisinin yüzeyini de size gösterelim. Hacı Bekir lokumu gibi. Bunları yapmazsanız bana diye debriyaj değiştirdim demeyin arkadaşlar. İsmail Usta ben debriyaj değiştirdim sakın söylemeyin. Bu kadar. Aynı aracın arkadaşlar amatör takozları tamamen kopmuş. Onu göstereyim size. Aslında amatör de almış arabanın sahibi ama değişmeyeceğiz. Çünkü amatörlerinde en ufak bir şey yok. İki tarafın amatör takozu tamamen dağılmış. Amatörlerini de söktük. Takozların yenisini takıyoruz arkadaşlar.